Ateş de ölçebiliriz Sayın Kaymakam.
Ateşe de bakalım.
Tabii. Bilek ölçer.
Bilekle mi ölçüyoruz?
Evet.
Evet. Güzel değil mi? Girebiliriz yani.
otuz beş yedi gayet normal.
Düşük bile bilmiyorum yani. Normalde salon kaç kişilik?
Normal şartlarda yedi yüz altmış kişilik salonumuz ama biz tabii şu an e, yasa ve kanun gereği elli kişiyi aşmamak şartıyla e, geldiklerinde misafirlerimiz işte görmüş olduğunuz gibi dezenfektan sistemi, ateş ölçerimiz, ilaçlamalarımız, içeride tekrardan on iki tane dezenfektan istasyonumuzla gerekli hijyen şartlarıyla hizmet vermekteyiz.
yedi yüz altmış kişilik. elli kişi. Bravo, çok güzel. Hı hı. İyi, çok güzel. HES kodu sorgulamasına da başladık.
Tabii ki, tabii ki başladık, onlara da başladık.
Çok iyi.
Yasa ve kanunların gereği, kural gereği ne gerekiyorsa bunlara uymaya çalışıyoruz sizlerin izninizle.
İyi, bravo, çok güzel. İnşallah kurallara uyarsak hep birlikte el birliğiyle üstesinden geleceğiz.
İnşallah, inşallah. Evet.
Şimdi bundan şimdi hem sivil toplum kuruluşlarının,
Evet.
hem kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşlarının, hem de e, düğün, nikah törenlerinde mutlaka kaymakamlığa üç gün önceden bildirimde bulunması gerekiyor E-Devlet kapısı üzerinden.
Evet.
On, ondan sonrasında biz arkadaşlarımızı görevlendireceğiz. Gelecekler, bakacaklar. Sizin burada yapmanız gereken şeyler elliden fazla nikah ve düğün törenlerinde kimse alınmayacak.
Evet.
Girerken HES koduna mutlaka bakacaksınız.
Evet.
Onun dışında kişi başına sekiz metrekare, o da önemli. O da elli büyük bir ihtimalle sağlar gibi sekiz metrekare düşecek.
Evet.
Bir saatten fazla sürmeyecek törenler.
Evet.
Bunlara uyarsak inşallah devam eder. Kapanmadan devam ederiz diye düşünüyorum.
Hayırlısıyla inşallah. Evet.
Burası eski düğün salonu değil mi?
Burası evet ortalama bir e, on iki seneden beri hizmet vermekte.
Evet, evet. Ben kurallara uyduğunuz için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Sizler değerli vaktinizi ayırdığınız için.
Denetimimizin maksadı kesinlikle ceza yazmak değil arkadaşlar, uyarıcı, e, sadece ve sadece rehberlik edici, aynı zamanda da e, kurallara uyulup uyulmadığını gözetmek.
Evet.
Sabah falan Burada HES kodu zorunlu. HES kodumuzu alacaklar mı bakalım hemen. HES, hayat eve sığar. İçeride bakmaları lazım. Kodunuza bir bakın.
Müsaade
Size sık sık geleceğim demiştim bak. Bol bol ziyaretinize geliyorum.
Evet, başımızda gördünüz.
Ee, Sait Bey.
Abi iki dürüm geliyor. Risksiz girebiliriz.
Evet,
Tamam, çok teşekkür ederim.
Tanıyoruz gelin tamam mı?
Genellikle her zaman kullanıyorsunuz. İçeride müşteri aldığınız zaman mutlaka HES kodu. Buraya HES kodsuz içeri girmek, maskesiz içeri girmek yasaktır demişsiniz. Çok güzel. Bir de altına HES kodsuz içeride oturmak yasaktır diye bir yazı yazın asın, tamam mı?
Çıkardık yazıyı da henüz daha onu asmadık.
Hemen asmanız lazım. Bir an önce asmanız lazım.
Henüz asmadık.
İçeri giren her vatandaşın hayat eve sığar uygulamasıyla HES kodunu sorgulamanız lazım, tamam mı?
Nasılsınız?
Haftada bir bizi gör görmezseniz artık üzülüyorsunuz yani.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Sağ olun. Eksik olmayın.
Kapıya ne yapmanız lazım? HES koduyla alakalı mutlaka yazmanız lazım.
Arkadaş yaptığımız yazmamız mı gerekiyor?
Kapıya mı? Oraya yaz.
Yazmamız mı gerekiyor? Tamam, yazarız efendim onu da.
Tamam mı? O da önemli.
Bak bakayım, alıyor musun? Evet, hadi hemen göreyim. Bravo. Düştü telefonda. Orada vatandaşın da mutlaka buraya HES kodsuz girmeyeceğini bilmesi lazım. Maşallah çok güzel.
Allah iyilik versin.
Nasıl işler? Daha iyi olmaya başladı.
Çok şükür. Yavaş yavaş kaymakam.
HES koduna bakmaya başladın mı?
Bakıyorum kaymakam.
Bravo. Şuraya içeri girişi HES kodu olmadan girilmez diye de bir tabela asar mısın oraya? Bir kağıda A dörde yaz.
Tamam, tamam. Tamam kaymakam.
Vatandaş bilsin, tamam mı?
Tamam kaymakam.
Yani bunu yaygınlaştırmamız lazım. Zaten zorunlu ama siz uygularsanız. HES koduna baktılar mı? Bakmışlar. İyi, tamam. Orada sarı şey var, ona mutlaka uyun. Sarı çizgiler var. En az bir buçuk metre mesafe olsun. Ya sen hasta olabilirsin ya abla hasta olabilir, değil mi? Dikkat edin. Nasıl, nasıl iyi misin? Nasıl işler? Afiyet olsun. Bunları yan yana oturttu arkadaşlar. Biraz aralarını aç bence. Daha uygun olur değil mi? HES kodu sorgulamaya başladınız mı? Başladık, evet. Tamam. Çok güzel. İçeri oturttuğunuz vatandaşlardan mutlaka HES kodu isteyin. Yoksa kimseyi oturtamayacağız yine. Allah korusun. Dikkat edelim, sorumlu davranalım, üstesinden gelelim.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Nasılsın, iyi misin?
Hoş geldiniz, buyurun efendim.
Biz geldik yine. Ne var ne yok, işler nasıl?
Teşekkür ederiz, hamdolsun.
Yorulmadın değil mi bizi görmekle?
Yok, niye yorulacağım olur mu? Her gün gelirim.
Her gün gelmeye gayret ediyoruz. Biz belki her gün gelemezsek de arkadaşlar her gün uğruyorlar değil mi?
Evet evet geliyorlar.
Ee, nasıl işler?
Çok şükür hamdolsun.
Allah iyilik versin. HES kodu sorgulamaya başladınız mı?
Soruyoruz.
Helal, çok güzel. Bak geçen hafta on gün oldu geleli. Soracağız dedim, başladım, soruyorsun.
Çık, çıkan oluyor, çıkarıyoruz dışarı.
Bravo, bravo. Kurallara uyalım, sorumlu davranalım, vatandaşı sorumlu davranmaya davet edelim, inşallah üstesinden gelelim, tamam mı? Tekrardan bol kazanç diliyorum. Allah'a emanet.
Tamam, çok sağ olun, güle güle.
Siz.
Çok şükür.
Saatler olsun. Yeni tıraş oldun galiba.
Sağ olun.
Evet, saatler olsun. Nasıl gidiyor işler?
Biraz durgun hocam.
Biraz durgun. İnşallah daha iyi olacak.
İnşallah.
HES kodu sorguluyor musun müşterilerden?
Tabii.
HES kodunu sorgulayalım. Bu havlulardan, bu havluları mümkün mertebe kullanmayın.
Yani mümkün.
Geçici, tek kullanımlık.
Biz zaten hocam hani tek kişi e, kullanıyoruz. E, yıkadıktan sonra hemen poşetleyip evimize gönderiyoruz. Genelde kağıt havlu kullanıyorduk. Müşterilerimiz istemiyorlar. Hani şey yapıyorlar biraz hani rahatsız oluyorlar.
Rahatsız mı oluyor?
Saçı yıkayamıyorsun. Çok süzül.
Ama daha sonra daha büyük rahatsızlık yaşayabilirler. Önemli değil mi?
İşte
Yani bazen işte gözden kaçar, bir kullanımlık koyarsın.
yok, onu kesinlikle yapamıyoruz zaten.
Tekrar daha sonra kullanırsın.
Yani bundan öncesi de yoktu.
Bence tek kullanımlık hem örtüleri hem de havluları tek kullanımlık örtüler, tek kullanımlık havlular kullanırsan şu süreçte sağlık için, toplum sağlığı için iyi uygun olur.
Tabii.
HES kodu sorgulaması yapın. Burada bekleyen zaten dar bir alan. İki kişiyi geçmemesi lazım bence burada.
Hı hı.
Tek koltuk. Tamam.
Tamam hocam.
Bol kazançlar diliyorum. Kolay gelsin. Nasıl işler?
İyi, Kaymakam Bey. Hayırlı dağıtımız oldu. Maşallah maskeyi yol yürüyücü olmasına rağmen çıkartmıyorsun.
Yok.
Ha?
Allah'ın izniyle.
İyi, bravo. Yani arkadaşlar, gerçi bu iş biraz faydası da oluyor size değil mi?
Evet, tozdan.
Maskenin tozdan, boyadan da koruyorsunuz.
Evet. Tabii tabii. Evet.
Hem virüsten, hem tozdan, hem boyadan korunuyorsunuz.
Evet.
Peki kolay gelsin.
Sağ ol.
Bol kazançlar diyorum. Allah'a emanet olun.
Sağ ol.
Görüşürüz. Ha, kolay gelsin. Bak esnafımıza bakıyormuş. Yok, yok. Sen bakıyorsun.
Benim barkodum yok, numaraya bakacağım.
Siz değil mi? Girebilir miyim? Ha? Dediğim gibi. Şu noktada önemli olan H E S koduna mutlaka bakacaksınız. Masaları seyreltmeniz lazım. Dikkat edin, şu masaları mutlaka sırt sırta masa kalmaması lazım. Bunları kaldırın.
Boş, boş bırakıyoruz. Şurası kimse oturmuyor.
Boş bıraksanız da benim içim ferah olması için yani onları geçici olarak kaldırın. Tamam. Belki biraz çürümek gibi gözüküyor ama onları mutlaka kaldırın. Biraz kalabalık olduğu zaman oturmak ister. Bunları kaldırın. Geniş olsun. Geniş oturuyoruz genelde. Bir tanesi boş bırakıyoruz. Bunları kaldırın, masalar arası bir buçuk oturtmuyoruz ya da ters şeride sandalyeleri de istemiyor bakanlık. Bunların mutlaka kaldırılması, seyreltilmesi gerek. Bir buçuk metre ara olması lazım. Bak şurada mesela bilgisayar var. Hanımefendi bile sırt sırta oturduğu zaman tehlike. Kaldır. Aşağıda beş arasında yapıyor. İsim neydi?
Servet.
Serhat. Tamam mı? Hayırlı olsun.
Çay ikram edelim.
Çok sağ ol. Başka bir zaman için inşallah. Hadi kolay gelsin. Bakanlığımızın iki Mart tarihinde yayınladığı genelgeden sonra sahada binin üstlerinde elemanla, binin üstünde personelle Arnavutköy'ümüzde denetimlerimize devam ediyoruz. Denetimlerimiz hem tematik hem de dinamik denetimler. Dinamik denetimin esas maksadı vatandaşlarımıza uygulamalarında rehberlik etmek, öğretici olmak, onlara ceza kesilmesi değil kesinlikle maksadımız. Zorda kalmadığımız müddetçe vatandaşımız kurallara e, uymamakta ısrar etmediği müddetçe ceza uygulamıyoruz ve sadece ve sadece rehberlik ediyoruz onlara. Bugün özellikle düğün salonlarında, yeme içme yerlerinde, restoranlarda arkadaşlarımız yine dediğim gibi bin üstünde personelle denetimdeler. Düğün salonları önemli. Düğün salonlarında metrekareye sekiz metrekareye bir kişi düşecek şekilde, elli kişiyi geçmeyecek şekilde mutlaka mutlaka bu kurallara uyarak H E S kodu sorgulaması yaparak müşterilerini almak zorundalar ve düğün ve merasimleri bir saatten fazla olmamak zorunda. Gittiğimiz yerlerde rehberlik yaptık. Arkadaşlarımızı bu konuda uyardık. Esnafımızı, vatandaşımızı. Şimdilik iyi gözüküyor. İnşallah vatandaşımız kurallara uyarak sorumlu davrandığı müddetçe de önce sarıya, arkasından inşallah mavi renge döneriz diye düşünüyorum.
Arnavutköy.